Sen kimsin? Bana benziyorsun. Vay be.
Evet, benziyorum. Çünkü ben senin başka bir gerçekliğindenim.
<laughs> Başka gerçeklik mi? Ben neredeyim acaba?
Burası yok olmuş bir gerçeklik. Daha önceden burada bir yaşam varmış ama artık yok.
Peki buraya nasıl geldim ki ben?
Sanırım kalbinin derinliklerinde yalnız olmak istediğin bir yer düşündün. Böylelikle buraya geldin. Çünkü üzüntünü göstermek istemedin.
Üzüntü mü? <laughs> Ben üzülmem ki. Ben her zaman gülerim.
Muhittin, ben bir nevi senim. O yüzden bana yalan söylemene gerek yok. Çünkü senin içini okuyabiliyorum.
Neyse bunu boş verelim. Ben buradan nasıl çıkacağım? Erhan abiyi görmek istiyorum.
Erhan mı? O hala hayatta mı?
Evet, hayatta. Sen onu tanıyor musun?
Hem de çok iyi. Seni onun yanına götürürüm. Ama öncesinde bilmen gereken bazı şeyler var Muhittin.
Nedir?
Gideceğimiz yerde anlatırım. Kelebekler, köstebekler ama ben beklemem.
<laughs>
Of, kaç gündür buradayız ama hala daha bir şey yapamıyoruz. Ne dışarı çıkabiliyoruz ne de gülebiliyoruz. Yani gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Burada kapana kısıldık.
Haklısın Nuri. Bir şeyler yapmalıyız. Burada oturup Muhittin'in dönmesini bekleyemeyiz. Muhittin'in nerede olduğunu düşünerek bulamam. Ayrıca dışarıdaki insanlara da yardım etmem lazım.
Hadi yapalım abi. Ben hazırım.
D124 Erhan, olduğun yerde dur. Tutuklusun.
Eyvah, bir şakacı. Ama biz gülmedik ki.
Olamaz. Konsey beni buldu. Gitmek kolaysa kalmak fantadır.
Erhan abi, sen az önce konsey mi dedin?
Evet, şakacılar konseyi. Buradalar.
İyi de neden senin peşindeler?
Herhalde yeminimi bozduğumu öğrendiler. Her şeyin içinde bir de bu çıktı başımıza.
D124 Erhan, etrafın sarıldı. Konsey adına teslim ol.
Gidelim Nuri.
Denizaltının bir üst modeline ne denir? Deniz 7. Bu ikisini konseye götürün. Yargılanacaklar. <laughs> Bu çok iyiydi ya. <laughs> Oba, neredeyiz biz?
Burası başka bir gerçeklik Muhittin.
Vay be, iyiymiş. Aynı benim evime benziyor.
Öyle, birçok gerçeklik seninkine benzerdir. Ama konumuz bu değil. Çok daha kötü şeyler oluyor.
Nasıl yani?
Öncelikle şunu açıklamam gerekiyor Muhittin. Sen bir şakacısın.
Evet, öyleyim zaten. <laughs>
Hayır, demek istediğim o değil. Sen muhteşem güçlere sahip bir türsün. Ben de senin gibiyim. Bizler şakacıyız. Tüm gerçekliklerde bizden birer tane vardır.
Hadi ya, çok iyiymiş. Hep bir kardeşim olmasını istemişimdir.
Bu güzel bir dilek ama kardeşlerin tehlike altında.
Nasıl yani? Ne tehlikesi ya?
Çok büyük bir felaket geliyor. Tüm Muhittinlerin hayatı yok olacak. Uzun yıllar boyunca bunu önlemek için mücadele verdim ve başarmaya yakındım. Ama tutsak edildim. Şimdi ise Muhittinleri kurtaramıyorum.
Ah be, üzüldüm.
Üzülme, çünkü bu durumu ancak sen düzeltebilirsin.
Ben mi? Ben nasıl düzelteceğim ki?
Sana az önce tüm gerçekliklerden bizden birer tane var demiştim ya. Sen ise tüm gerçeklikler arasında olan en güçlü Muhittin'sin. Her Muhittin'in farklı güçleri vardır. Senin ise gücün ne biliyor musun? Sen tüm gerçekliklere hükmedebilirsin.
Tüm gerçekliklere hükmedebilir miyim? İyi de ben şaka yapan bir adamım. Nasıl tüm gerçekliğe hükmedebileyim? Daha onun ne olduğunu bile bilmiyorum.
Daha önce şaka yaparken garip bir şeyler fark etmiş miydin?
Evet. Bazı insanların başına bir şey geldiğinde hep beni suçlarlar.
Anladın mı şimdi? O şakalar sıradan şakalar değildi. O sırada gücünü kullanıyordun.
O zaman o kadar insana zarar mı verdim ben şimdi?
İsteyerek yapmadın. Çünkü gücünü kullanmayı bilmiyordun. Ama ben buradayım. Sana gücünü nasıl kullanman gerektiğini öğreteceğim. Birlikte tüm Muhittinleri kurtaracağız.
O zaman yapalım. Nasıl yapacağız?
Öncelikle bu gerçeklikteki Muhittin'i bulmalıyız. Hadi etrafa bakalım.
Ne oldu ya? Neredeyim ben? Aa, burası neresi? Ben neredeyim be?
Sakinleş Nuri, konseydesin.
Konsey mi? Bizi yakaladılar değil mi? Hadi be. Şimdi ne olacak abi?
Birazdan bizi götürecekler ve yargılanacağız. Ondan sonra karar verilecek.
Karar mı? Ne karar abi? Bize ne olacak?
En iyi ihtimalle yok olmuş bir gerçekliğe atılırız.
En kötü ihtimalle...
En kötü ihtimalle sonsuzluk boyutunda hapis kalırız.
Sonsuzluk boyutu mu? Kulağa hiç iyi gelmiyor.
D124 Erhan ve Nuri hazırlanın. Konseyin huzuruna çıkıyorsunuz.
Hadi gidelim Nuri. Bunu bir şekilde halledeceğiz. Komutan, evet uzun zaman oldu ama burada bulunmak her zamanki gibi garip gelmiştir.
Öyledir.
Diğerleri nerede acaba?
Onlar meşguller. Bize daha sonra katılacaklar. Of, bırakın bu muhabbeti de işimize bakalım. Tüm gerçeklikler alt üst oldu. Siz burada maziyi yad ediyorsunuz. Soytarı Kral geri döndü ve çoktan yola çıkıp karanlık enerjiyi taşıyan kişiyi aramaya çıktı. Hatta bulmuştur bile.
Ne? Soytarı Kral mı? O geri mi döndü? Ama nasıl? Sonsuzluk boyutundan nasıl kurtuldu?
Senin yüzünden Erhan. Ah, sana güvenmiştik. Nasıl da körmüşüz. Bu kadar yeter. Eminim Erhan'ın anlatacakları da vardır. Hadi yargılamaya başlayalım. Bu kadar uzun sürmesi hiç hoşuma gitmiyor. Tamam, haklısın. D124 Erhan, Şakacılar Konseyi tarafından tüm gerçekliklerin bozulmasına yardım etmek, verdiğin sözü bozmak ve karanlık enerjiyi taşıyan kişiyi saklamak, büyütmek ve korumaktan dolayı yargılanacaksın. Kendini savunmak için de söz alacaksın ve söylediklerin cezanı belirleyecek.
Muhittin'i koruduğum doğrudur. Ama bu herkesin iyiliği içindi. Muhittin'in sahip olduğu güçleri biliyordum. Bu yüzden olabilecek en düşük seviyede tutması için onu eğittim. Ama hata yapmışım sanırım. İkinci duruma gelirsek, evet, verdiğim sözü bozdum. Çünkü Muhittin'i ve tüm gerçeklikleri korumaya çalışıyordum. Ama bunda da hata yaptığımı kabul ediyorum.
Niyetim tüm gerçeklikleri tehlikeye atmak değildi. Sadece herkesi güvende tutmaktı.
Of, eğer af istiyorsan git Dünya Mahkemesi'ne anlat. Burası konsey. Burada af dileme. Bence cezası çok açık. Sonsuzluk boyutuna hapsedilsin.
Sonsuzluk boyutu mu? Bir de Erhan abi bir şey yapmadı ki. Hem onu bu duruma iten bendim.
Öyle. Bu yüzden sen de sonsuzluk boyutuna atılacaksın.
Ne?
Nurel'in bu işle alakası yok. O hiçbir şey bilmiyor. Ayrıca bu kadar kesin yargı yapılması hiç hoş değil. Sanki bu yargılama öncesinden ayarlanmış gibi.
Sen ne demek istiyorsun? Herkes sakin olsun. Bak Erhan, seni anlıyorum ama bizlerden birçok sır saklamışsın. Muhittin'in ne kadar tehlikeli olduğundan haberin vardır. Ya kötü tarafa geçerse? Bunu hiç düşündün mü?
Muhittin kötü birisi değildir.
Öyle mi? Büyük güçlere sahip olanların neler yaptığını biliyorsun. Öncesinde iyi olup daha sonra kötülüğü seçen bir sürü kişiyi kendi gözlerine gördün ve onları avladın.
Avladın mı? Nasıl yani?
Gerçekten bu kadar bilgisiz birisiyle hiç karşılaşmamıştım. Erhan gerçekten de ketum birisin. Hiç kimseye güvenmemişsin. Bu yüzden hiçbir şey anlatmamışsın. Erhan'ın gerçek yüzü bu değil. O bir avcı, şaka avcısı.
Şaka avcısı mı?
Evet, Erhan bir şaka avcısıydı. Hem de en iyilerimizden biriydi. Ama bir gün aniden vazgeçti ve bir daha şaka yapmamaya yemin etti.
Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Hiç konuşmazsın ki zaten. Neyse, yargılamaya gelirsek. Erhan, sana bir teklifimiz var. Eğer bu teklifimi kabul edersen suçlamaların düşülecek. Eğer kabul etmezsen sonsuzluk boyutuna hapsedileceksin.
Nedir?
Muhittin şakacıyı avlayacak ve onu yok edeceksin.
Hayır, bunu kabul etmiyorum. Böyle bir şeyi asla kabul etmem.
Ben demiştim, sonsuzluk boyutuna atalım gitsin.
Atın ama asla Muhittin'i avlamam ve onu yok etmem.
Peki neden? Neden bu konuda bu kadar ısrarcısın?
Söyleyemem.
Eğer söylemezsen sana yardım edemem. Ama kararımızı tekrardan gözden geçirmek için yargılamayı erteliyorum. Muhafızlar, götürün.
Abi bizi sonsuz boyutuna mı atacaklar şimdi?
Hayır, şu anda bizleri düşünmek için burada tutuyorlar. Muhittin'i yenmek için bana ihtiyaçları var. Bu yüzden gözümü korkutmaya çalışıyorlar.
Şimdi ne yapacağız abi?
Bekleyeceğiz.
Maymun senin olursa ne olur? Yormun. <laughs>
Oha, hava değişti. Çok soğuk.
O zaman içini ısıtayım. Bir romanı 7 kız yazarsa ne olur? Seven kızın romanı. <laughs>
Şimdi çok sıcak oldu. Yandım anam. Gördün mü?
Vay be, yaptığı şakalarla hava durumunu değiştiriyor.
Evet ama o tehlikede.
Peki nasıl yardım edeceğim?
Şimdi şöyle yapacaksın. Bir şaka yapacaksın ama bunu yaparken onu koruyacak bir yere göndereceksin. Sana adını söyleyeyim. Fısır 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 fısır.
Çok iyiyim ya. Merhaba. Aa, benden bir tane daha. Merhaba. Hayatın tehlikede. Sana yardım etmek için geldim. Öyle mi? Tamam o zaman. Baykuşlar vedalaşırken ne der? Bay bay baykuş. <laughs>
İşte şimdi başlıyoruz. <laughs> Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, videoların devamı için abone olmayı ve yeni içerik fikirleri için yorum kısmında yorumlarınızı
Bizimle paylaşmayı unutmayın.
Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.